MasterChef Türkiye'nin geçen sezon yarışmacılarından Ayşe Ekiz, doğal tavırları ve samimi kişiliğiyle hafızalarda yer etmişti. Yarışma sürecinde en yakın arkadaşı olan Beyza Huri Aydın ile arasının bozulduğu konuşulmuş. Ancak bu konuda herhangi bir açıklama yapılmamıştı. İlk kez sessizliğini bozan Ayşe, aralarındaki mesafeye dair merak edilenleri açıkladı.
Aşçılık eğitimi almamış olmasına rağmen gösterdiği performansla dikkat çeken ve adından sıkça söz ettiren Ayşe, bu yıl yarışan Battal Kaan Özdemir'in YouTube programına konuk oldu. Beyza ile neden görüşmediklerine dair soruya içtenlikle yanıt verdi.
Ayşe, Beyza'yı çok severdim ve gerçekten yakın arkadaştık. Hiçbir zaman kavga etmedik ya da küsmedik. Sadece bir kırgınlık oluştu. Yarışma döneminde Instagram'ı yeni açmıştım. Hiçbir şey bilmiyordum. Beyza'dan sık sık yardım alıyordum. Bir gün bir arkadaşımız sosyal medya konusunda yardım isteyince Beyza da gülerek "Ayşe çok iyi anlar" dedi. Bu sözünü alaycı bir dille söylediğini hissettim ve o an içimde bir kırıklık oluştu. O günden sonra aramızda eski sıcaklık kalmadı sözleriyle yaşananları anlattı.
Finale neden katılmadığı da sıkça tartışma konusu olan Ayşe, hakkında çıkan iddialara da açıklık getirdi. Yarışma finaline çağrılmasına rağmen katılmamasının nedeni hakkında konuşan Ayşe, sağlık sorunlarını işaret etti. Çok hastaydım. Annemle babam da bu halde gidemezsin dediler. Yoksa herhangi bir kırgınlık ya da gerginlik yoktu. Oradan hala görüştüğüm, hal hatır sorduğum birkaç kişi var. Kimseyle kavga etmedim, diyerek iddiaları yalanladı.
Ayşe Ekiz'in açıklamaları hem yarışma takipçileri hem de sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Sessizliğini bozan genç yarışmacı, samimi ve açık sözlü tavrıyla bir kez daha dikkat çekti.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.